Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte VS atıyoruz düelloda. Biraz önce Finx'i öldürdüm. Byron'da hiper şarjı da var. Geldi biliyorsunuz. Ya daha gelmedi, oyuna gelecek. Ama düelloda var. Trunk'ın da hiper şarjı var. Onun için bu iki karakteri seçtim. Oli bende olmadığı için Oli'yi yapamıyoruz. Hiper şarjını deneyemiyorum ama onu denemek için alıştırma maçına deneme şeyine girebiliriz. Bu gerilere gitmiş ya.
İyi bir formsuzluğu için almıyoruz artık. Bu sezon Paris'te inanılmaz oynuyor derken Ansu Fati hemen çıkar. Arthur Ama Maşraoui çok güzel.
Bakın böyle öldürdüm aynı işte. Gördünüz değil mi? Böyle öldürmüştüm. Bak bak, like bastım sana hadi. Dislike basacaktım. Like bastım.
Kaldı. Bırak orada kaldı. Ansu Fati nereye düştü? Bak bir de düşüyor orada.
Biraz önce şuradan çıktı.
Resmen challenge koydu.
O zaman burada.
Bilemiyorum ya.
O zaman ananın amında. Nerede bu?
Başka bir müzik koydu orada. Nereye lan? Ne oluyor abi? Nereye veriyorsun? Öbür tarafa oynayacak.
Kaze ne yapıyorsun arkada?
Ozan Kabak. Ozan stoperde sana çok yakışıyor oğlum.
Ah! Ya.
İlk yarıda taktiği değiştirmek
Trunk'la öldürebilir miyim seni?
taraftardan
Biraz önce Trunk ile öldürdüm. Leon'u öldürmüştüm. Ama Kaze'yi ben Byron'la öldürmüştüm. Bu sefer öldüremedim.
Aman abi. Orta alan boş olmasına rağmen herifler kanattan gelmeye devam ediyor. Çok güzel önde baskı yapıyorlar. Önde baskıyı bir şekilde kırmamız lazım. Atacağımız paslarla ya da yapacağımız çalımlarla önde baskıyı kırmamız Hocam Dele Alli sağ yok.
<laughs>
Muhammed
Uy! Baba Pro. Bu oyunu biliyor. Baba Pro, bakın hiper şarjım doldu.
Emre Mor'u gördük.
Aynen kardeş. Başka isteğin var mıydı lütfen?
Emre Mor şimdi çevirecek. Gir vur oğlum. Gir vur artık yeter Martial. Martial 1-0 öne geçiyor. Son kişi 1-0 öne geçtik.
Aksesuarımın dolmasını beklemeyecektim. Bekleyemem artık.
Orada olmadı ya. Bomboş pozisyonda şut atamadı.
Hiper şarj ulti nefis. Oy. Hiper şarjını da test etmiş olduk vallahi. Hadi gel lan. Öbür maç diyordun ya. Finx'i ne zaman öldürebildin lan sen? He he diyordun ya Yağız. Bak iki sefer öldürdüm kanka. Hay. Bu saatten sonra bu işte böyle olacak lan. Evet. Görüyorsunuz.
Hemen pasını verdi takım atağa kaldırdı Ozan.
Beni her maçta sinir etmeyi beceriyordu. Niye takı seçtin? Daha rahat öldüreyim diye.
Yerinde de şu bireyselliklerden
Byron'la eğer Finx'i öldürürsek zaten Doug çok kolay olacak.
Kvaratskhelia.
Ay oradayım, kesinlikle oradayımdır. Ah!
Şimdi Ansu
Dur uzaklaş.
Ansu Fati
Buz hesapçı.
geçti. Ansu Fati. Ansu Fati.
Ansu Fati çevir.
Buradayım burada.
Atak nasıl mahvetti?
Ah.
Gerçekten örnek
Oğlum be. Olmadı arkadaşlar bu sefer. Ben ya kaybedeceğiz bu sefer. Bu olmadı. Size söylüyorum.
Suç yok derken
Size söylüyorum bu oldu. Dag'ı da öldüreceğiz şimdi.
sol tarafta
Dur bekle. Biraz canını azaltmam lazım önce.
yapma, ayakta duramadı.
Hiper şarjı doldurursam çok kolay.
Beyler dakika bak 38 yemeyelim, ilk yarıyı böyle bitirelim. Taktikle oynama yapacağım sonra. Arthur verdi pasını, vur oğlum
Dur kaç.
Ansu
Tamam kaçmayı becerdik. Bak.
Paslaştın Ansu Fati sakın vurma.
Yapma.
Beni yıldırma.
Yapma ya.
Ceza alanı içi. Renato Sanches ver oğlum pasını.
Ne yapacağız şimdi?
Emre Mor direkten döndü. Emre Mor yapma, soluna vursana. Tekrardan Emre Mor, Emre Mor müthiş bir gol Emre Mor'dan.
İlk öldürdük.
Emre Mor Şampiyonlar Ligi'ndeki bu sezon dördüncü golünü atıyor.
Amına koyayım engel senin. Engel yüzünden kaybettim amına koyayım ya.
Mal etti savunmacıları. Mal 2-0 yaptık.
Bu karakter değiştiriyormuş gibi yapacağım şimdi. İyi. Ama bayağı bekleyeceğim böyle.
Toparlamasını bildik derim. Şimdi Ansu Fati önüne alacak. Dele Alli, Dele Alli Ansu Fati'nin önüne doğru çıkardı. Ansu Fati ceza alanına baktı.
Tamam.
Ceza alanı çok kalabalık Arthur.
Ay sıç. Sıçtım. Okey.
Olacak. Hadi beyler, Renato Sanches ceza alanı içine doğru.
Babala böyle. Ben zannettim şeyi öldür. Dag'ı değiştirir zannettim. Bu arada Yağız bu videoyu seyredersen kanka. Bizim okul var ya, bizim okulda Adem'i gördüm lan. Adem de bizim okuldaymış. Ahmet Akbaş. Haberin olsun. Ben niye söyledim bunu ama? Zeynep de orada. Ha Zaha bu arada Zeynep de orada. Yalnız Rafa Silva olacak. Ne oluyor be? Götüm sik. Ne oluyor be? Amcık. Ah! Ne oluyor be? Ah! <laughs> Çok güzel oluyor bu hareketler. Bunlar. Başlıyor şimdi yarrak yarrak Hasan. Yarrak Hasan. Yarrak Hasan. Bir de oraya geçeceğim mi düşünecek. Aynen.
Verdi kısa boylu. Kale Hasan abi çok iyi.
Şöyle bir anda ultiyi basacağım, içinden geçeceğim amcık. Amına koyayım, 1070 canı kaldı. Ne diyeceğimi bilemedim.
İş yaparsak maç kopacak abi. Yoksa herifler hala Ozan Kabak'tan yine inanılmaz bir müdahale.
Çevirmemiz lazım maçı.
Şimdi Ansu Fati. Ansu Fati
En geride saklanacağım.
pası.
Bulamazsın beni diye. Bir anda üstüne atlayacağım bak. Hiç beklemeyecek şu an benim atlayacağımı.
Şu anda oyunu değiştirdi burada.
Uzaklaşacakmış gibi yaptım bak.
Stoperden koyduk ama orta sahamızda oynamaya devam Emre Mor'a doğru havadan bir pas.
Gebereceğim.
Gider şu anda.
<laughs> Ay Rafa Silva abi. Dak kolay. Bok kolay amına koyayım. Biraz önce daga kaybettik. Yarrak ofesi. Yarrak ofesi. Yarrak ofesi. O mu ne? <laughs> Sıçtım altıma sıçtım. Altıma sıçtım. Ah. Amına koyacağım. Şimdi burada birisini değiştirmem lazım. Frank mı değiştirsin? Frank değiştirsin. Hiç. Edgar'ı değiştireceğim ben. Bu hatayı yaptım. Bir kez yaparım ama bu hatayı. Yana yana sokuş. Sokmak. Baba I love you. Oğlum bu niye böyle amına koyayım? Abi şakşaklayacağım şimdi seni. Aa kalkan oldun. Hasar niye olmuyor? Allah. Hadi. Bravo kayı. Hok hok okey. Fok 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 balı. Şak şak Shakira. Şa şa Shakira. Yarrak Shafira. Sok bana era. Burada en güzel haritayı seçmek istiyorum. Tam bana göre olsun istiyorum. Onun için burada direkt Edgar'ı seçiyorum. Ondan sonra burada devre dışı bırakıyoruz şu botları. Bot istemeyiz çünkü. Kaygan bölgemi şimdi. Bak. Bu muydu? Yok bu olmaz ama. Dur tekrar bir şey gelsin. Gel yine botlar. Abi sen ne anlatıyorsun? Süper merkez. Senin ananı sikerim, senin bütçeni de senin de.
Ne yapacağız? Aman koyayım ya. Sanki yarrak yapıyormuş gibi geldi bana. Ay tuzlu tuzlu soktu bana. Ay bana. Ama kanka yardım mı? Ya.
Ayağında güzel bir orta arkaya.
Ya al lan. Al at. At amına koyayım at.
Martial ikinci golü Martial'in.
At. Ha, atıyor bir de amına koyayım. Acımıyor da.
Nasıl attım ama diyor. Nasıl attım ama diyor. Madem Martial'e iki gol attık.
Geç at.
Babayı çıkartalım. Babayı seviyoruz ama çıkartalım. Almayalım bu oyunda ya. Mario Balotelli tepki 150. Gel bakayım.
Sen çıksın sen de ben de değilim.
Diyor Renato Sanches. Delali. Döndü. Balotelli oynadı. Balotelli tekte. Ansu Fati'yi gördü. Ansu Fati. Ansu Fati. Ansu Fati. Solda Jetro Williams kaçıyor. Jetro Williams aldı topu.
Açıyorum lan.
Delali bir dakika nerede?
Botları açıyorum lan.
Renato kullanıldı korneri.
Sigma A fifi.
Ceza alanı içinde kim var? Delali var.
Sigma A fifi.
Delali Renato Sanchez. Bir orta daha mı? Renato Sanchez ortaladı. Ceza alanı olmadı. Aman abi, aman abi, aman abi, aman abi, aman abi. Arkada kalan top aman abi. Yemeyelim abi. Renato kendi kalesine attı. Tamam, moral bozmak yok. Başka futbolcularımızı da görelim. Delali yerine Ndombele'yi alacağım. Halilovic'i oynatamayacağız gibi duruyor. Kanada'da Fati yerine Antony'yi alalım. Emre Mor'u çıkarmayacağım. Bu şekilde devam. 3-1 oldu. Yani maç bitsin artık. Lütfen bitsin ama Antony oynatmadan mı duracağız peki? Antony evet aşırı kaçtı derken top. Oha hocam. Burada faul yok mu?
Siktir git amına.
Ronaldo. En ilginç pozisyonlardan biri şu ana kadar FIFA'da gördüğüm. Antony. Hocam arkada
Ya bu ne amına koyayım?
Son dakikalarda gerek var mı?
Amınıza koyayım sizin ya.
Bence yok. Değişik diyor. Şimdi uzun oynadı. Sol tarafta arkadaşı Emre Mor var. Emre Mor'a yine aldı pas. Emre Mor'a diğer tarafta. Emre Mor sakatlandı hocam. Emre Mor da oyuncu çıkacak ya. Emre. Pasını verdi. Pas Ndombele.
Senin amına koyayım amına.
Ndombele güzel müdahale. Müdahale ben geçirmem diyor. Bırakmayalım ya. Hocam o top çıkar mı? Aa, çıkmadı. Aman abi. Aman abi son dakikalarda yemeyelim. Arkaya düşen toplar. Uzaklaştı. Gelişine bir pas Emre Mor'dan sağ tarafa Martial'e doğru. Şimdi Martial. Oha ayağım ne oldu? Abi Mendez'le Martial'in mücadeleleri çok insanüstü geçiyor ya. Hocam bitirebilir miyiz artık maçı? Zaten işte bu. Hayal kırıklığı yaşatan Wonderkidlerimiz seslerine bir şans daha verdiğimiz zaman geldiler şampiyonlar Ligi'ne.
Pastası buradaymış amına unutmuşum.
Tekrar her şey kazandılar bir videoda. Çok güzel bir video oldu. Yani gerçekten mutluyum ha. Bu videonun başından itibaren Futbolcuları hatırlamak, zamanında ne yaptıklarını işte konuşmak sizinle beraber bence eğlenceliydi. Umarım siz de izlerken keyif aldınız.
Orada değilim, buradayım ben amcığım.
Neler görmek istersiniz, neler görmek istersiniz? Konsept ve kesinlikle yorumlara bekliyorum.
Ya of!
Futbolcularımız seremoniye katılacaklar. Kaptan Renato Sanches kupayı kaldıracak. Bakın altta da ekranlarda. Dediğim gibi video fikirlerinizi yorumlara bekliyorum. Aynı zamanda beni sizden, buradan, her taraftan bana takip etmeyi, işte destek vermek istiyorsanız babalar abone olun, takip edin, videoları beğenin. Bu kadar. Diyeceklerim bu kadar. Şimdi Renato Sanches topun başında diyorum ya. Kupayı kaldırmaya geldi. Tüm geri Wonderkidlerimiz şampiyon.
Kanka ya.
Eski hayal kırıklığı yaşatan Wonderkidlerimiz kupayı kazandı.
Ya ne olur.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Arden Papatya ailesi.
Sen sokarım bak. Duydun mu? Amına koyarım bak.
İş makinesi falan harıl harıl çalışıyorlar ha.
Şimdi mi buldun? Amına koyduğumun çocuğu.
Diyorum da benim bir hayırlı olsuna gitmedim. Abi ne diyeceğiz ki? Hiç hareket yok. Kolay gelsin. Vallahi bize pek gelen giden yok diyorduk ama.
<clears throat>
Eğer rahatsız ettiysem özür dilerim. Gözlerim senden alamam.
Yeni bölümüyle 16 Eylül Salı akşamı Kanal'da. Annem oğlu Mükemmel sundu. Fenerbahçe'nin yeni hocası Tedesco oldu ve adam gelir gelmez tabii ki hepimizin aklında soru işaretleri var. Oyuncu ilişkileri ne seviyede, taktik anlayışı nasıl, üçlü mü dörtlü mü oynatacak, Avrupa'da ne yaparız, ligi götürebilir mi, bir sürü soru. Ben de bu sorulara en azından oyunun içinden çözüm bulalım dedim ve FC 25'te Tedesco olarak Fenerbahçe'nin başına geçiyoruz. Tedesco'nun taktik anlayışını araştırdım. Bu bilgilerden yola çıkacağım. Buna göre 3 tane dörtlü oynatabiliyor ama asıl olay bu değil bu arada. Asıl olay 4-4-2 defansı, sahaya topa sahip olma oyunu oynatmayı istediğini biliyoruz zaten. Ali Başkan'la da bu yönde sözleşmişler. Hatta dörtlü oynatacağını da söylemişti Yüksek İhtimal Başkan'a öyle bir şey yapmıştı, sen söyle. Söz vermişti. Ama tabii günün sonunda süreç içinde üçlü oynatmak isterse üçlü oynatacak. Biliyorsunuz yabancı hocalarda bu iş var, bu üçlü merakı var hep. Yani abi günün sonunda Tedesco dengeli bir oyun olarak istediğini almaya çalışacak. Yani Tedesco'nun taktiğinde asıl önemli olan işte dediğim gibi üçlü dörtlü değil de oyuncu istenileni verebiliyor mu? Sahada verdiği görevi yaptı mı yapamadı mı? Mesela adam oyun kurmayı stoperden başlatmıyor. Ön libero'dan başlatıyor. Böyle olayları var. Savunma çizgisini önde kurmaya çalışıyor. İnternette biraz araştırdığımız zaman karşımıza çıkan olaylar bunlar. Maç maç düşünen bir teknik direktörmüş mesela. O da önemli bir detay. Yani mesela maç maç düşünmesi benim için bir eksi. Yani derbilerde ne olur bilemem ama derbi dışındaki maçlarda zaten Süper Lig'de herkesten yüksek bizim piyasa değerimiz. Yani derbi dışındaki maçlarımızda lazım aslında da. Bu yüzden eksi ama tabii bunu nasıl yapacak?
Dislike'ı bastım vallahi. Hiper şarj ultiyi bir bastım. Kaybedeceğim zannettim. Aksesuarı bastım.
Bu bunlara göre kadrosunu şekillendirebiliyor.
Hiper şarjı bastım. Ultiyi bastım. Hiper şarj ultiyi içinden geçtim.
Taktiğini buna göre ayarlayabiliyor. Önemli arkadaş. Çünkü elinde ne varsa taktiğine göre yapıyor.
Ve çıktı.
Teknik direktör taktik yeterli olduysa bu demek.
Ay ağlama ya.
Adamın taktik merakı olduğunu söylüyor.
Ağlama, yazık sana.
Nagelsmann'la aynı takılmış. Tabii ki bunların hepsini süreç içinde artık göreceğiz. Ben şimdi gerçekten Tedesco'nun oynatabileceği tarzı Bir taktik yapmak istiyorum.
Anne var.
Bak burada adamın taktiği hakkında önemli notlar var. Mesela pragmatik bir oynatmayı seviyormuş. Gözenek Tedesco topu agresif şekilde kazanmaya odaklanmış ancak yapısal istikrarı da korumuş diyor. Duruma göre planları değiştirmekten çekinmez. Şimdilik Tedesco taktiklerinin en önemli yönlerinden biri topu elinde tutarak alan yaratmak yerine defans hattından son bölgeye hızlı geçiş oyunlarıyla güvenmesidir. Baba hızlı gideyim diyor, anladın mı? Direkt kanat bek bağımlılığı varmış reiste. Orta alanları özellikle kapatıp yüksek ve üçlü futbol oynatıyormuş Tedesco. Bak adamın ilginç yanı şu. Atakta geçiş oyunlarında 3-1-2, 3-4-1-2 oynatıyormuş ama 4-2-3-1 oynatmayı da seviyormuş. Karşılarken de 3-4-2-1 oynatıyormuş takıma. Ama hızlı oynatmayı seviyor. Yani mesela bence Tedesco kesin Szymański'ye şans verecek ama benim ilk etapta kurduğum kadro bu şekilde, taktiklerini de göstereceğim. Kanat oyunu oynattıracağız abi. Tamam mı? Önde basmayı seven bir hoca olduğunu biliyoruz. Oyun kurma tarzı da dengeli olsun. Oyuncu rollerine geldiğimiz zaman asıl işi getirecek isimleri burada vereceğiz. Hoca biliyorsunuz ki kanat beki oynatmaya bayılıyor futbolcularını. Bu yüzden Brown'a ve Semedo'ya kanat beki veriyoruz. Asensio'ya açık oyun kurucu vereceğiz. Kerem Aktürkoğlu'na iç forvet vereceğiz abi. Gerekirse diziliş şey değişsin, özellikler değişsin. Önemli değil. Talisca'ya gölge santrfor vereceğiz. Fred derin oyun kurucu olur. Alvarez de tutucu olur. Tamamdır. Mevzu bu. Fred'in harbiden olayı biraz da oyun kurmaya gitsin. Çünkü Fred'in oyun kurma yeteneklerinin üst seviye olduğunu düşünüyorum. Oosterwolde top kesici, Skriniar defans oyuncusu, Fener tabii ki libero kaleci olacak. Bence ilk etapta böyle oynatın. Toplu alandayken aslında ilginç oluyor. Ne biçim bir diziliş abi. Archie de normal kanat beki olsun. Çok ofansif bir diziliş oluyor top bizdeyken. Bence Tedesco'nun futbol felsefesini oyuna en uygun şekilde şu anda yansıttık. Taktiklerle beraber, verdiğimiz talimatlarla beraber her şey tamam. Tabii ki hocanın hani sezon içinde neleri nasıl yapacağını, neyi değiştireceğini, hangi oyuncudan nasıl faydalanacağını veya faydalanamayacağını bilmiyoruz abi. Bu etkenler biliyorsunuz ki bu videolarımızda bir bilinmez olarak kalıyor. Onu gerçekten yaşayıp görmemiz lazım. Ama en azından böyle bir kadroyla çıkabilir diye düşünüyorum hoca. Mesela Trabzon maçına bu kadroyla çıksa kimse şaşırmaz bence. Bir tek belki Asensio'yu oynatmayabilir. Asensio hani daha kamp yemedi falan filan hesabına. Onun dışında bir farklılık olmaz. Asensio yerine de İrfan'ı falan koyar. Şimdi biz Asensio'ya mevkisini verelim. Onu sağ orta saha oynatmak istiyoruz. 2 haftada oluyormuş. Ardından ilerleyeceğiz. Zaten transfer döneminde transfer yapmayacağız. Çünkü gerçek hayatta da transfer bitti. Ama bitiyor diye biliyorum artık Fenerbahçe transfer yapmayacak. Ocak ayında Tedesco'nun isteklerine uygun olabilecek bir iki oyuncu alırız. Ona bakarız abi. Şu şeyi verelim de baba. Mevkiyi verelim de. Asensio'nun mevkisi önemli. Ya ben gelecek hoca Asensio'yu işte diğer yıldızlarımızı yemesin, herkes mutlu olsun, bütün futbolculara uygun bir hoca gelsin diye istiyordum. Tedesco iyi bir hoca bence ama iletişim sorunları var deniyor abi. Bunu da yönetimin çözmesi lazım tabii ki. Ne olacak ne bitecek bilmiyorum. Bana soracak olursanız ben de size şunu sorayım. Siz Sizce en başından beri süreç yanlış yönetilmedi mi? Sen Mourinho'yu kovuyorsan, elinde bir hoca adayı varsa bu kadar düşünmesen, bu kadar düşünmeyip Tedesco'yu getirseydin ya da bu kadar düşünmeyip başkasını getirseydin. Siz de benimle aynı fikirdeyseniz videoyu beğenin dostlar. Sonuna girelim. Yani gerçekten Fenerbahçe nasıl kaosa sürükleniyor sorusunun cevabını yönetim bize sundu abi. Sundular yani. Seçimi Eylül'de yapıyorsun. Düşünsene Mourinho'yu bir anda kovuyorsun. Planı yok. Yeni futbolcular getiriyorsun seçim için. O futbolcuları yeni gelen hoca oynatacak mı, oynatmayacak mı? Belki başka birisini isteyecekti. Başka bir hoca getirecektin belki. Yani her şeyi değiştiren bir şey oldu ya. Yani resmen Ali Koç'un bu plansızlığı Fenerbahçe'yi kaosa sürükledi. Şu anda Tedesco iyi bir hocaysa bile adamın şansı yok abi. Bir maç iki maç tökezlese zaten yemeğe hazır milyonlar var. Bu hangi hoca gelse de böyle olacaktı bu son yaşanan durumların altında, anladın mı? Böyle bir kaosa sürükledi Ali Koç Fenerbahçe'yi bence. Neyse çok konuştuk. Asensio'nun mevkisini verelim ve simülasyonumuza başlayalım. Asensio'ya mevkisini verdik. Açık oyun kurucuda artısı yok mu kardeşim benim? Artını alsana açık oyun kurucuda. Sen oyun kurucusun. Yani bu arada Net 25 yaması tebrik ediyorum. Şöyle bir şey fark ettim. Abi Fener'in logosu bak nasıl parlıyor, görüyor musun? Yamalarda hiç böyle kaliteli logo işlemesi vesaire görmezdim. Az önce gördüm ve dikkatimi çekti. Yama yapımcılarını tebrik etmek istiyorum. İndirmek istiyorsanız da linkini tabii ki açıklamaya bırakacağım. Hazır sezona geçiyoruz. Fenerbahçe'de ekranlarda kaptan kim olur burada? Sana bir şey diyeyim mi? Kaptanımız net bir şekilde Skriniar'dır ya. Nettir yani bu. Bence hazırız. Artık sezon başladı. Zaten kadroyu da gördük. Hazırız. Galatasaray'ın mevkisini de verdik. Her şeyini ayarladık. İlk maç derbi.